Teröre karşı tek ses adı altında bir miting düzenlendi. Siyasi bir şova yönelik olduğunu, seçime yönelik olduğunu, efendim sadece iktidar partisinin bir organizasyonu olduğunu hepimiz gördük. Eğer teröre karşı tek ses olacaksak ben niye yokum orada? MHP Genel Başkanı niye yok? CHP Genel Başkanı niye davetli değil? Oy isteme var. Ya bari orada yapmayın kardeşim ya. Bari orada yapmayın ya. Sayın Başbakan lütfen çıkın. Her gün televizyona çıkma imkanınız var. Bu okullara niye baskın yapılıyor? Hangi sebeple yapılıyor? Bu okullardaki yanlış olan ne var? O görüntüler gerçekten beni de çok rahatsız etti ve utanç verici görüntüler. Yani çocuk parklarında çocuk oyuncaklarının üstünde polisler, işte koltukları yarıp içine bakmalar, dediğiniz gibi işte Allah akıl fikir versin. Yani ben başka diyecek hiçbir cümle bulamıyorum. Yani artık gözleri o kadar kararmış ki Türkiye yönetenlerin eğitim kurumlarına hem de geçmişte neredeyse tamamına yakınının çocukları bu okullardan mezun. Kendileri okurken böyle bir şey var mıydı? Bunlara sormak lazım. Yani kendileri okurken oralarda uygunsuz bir şeyler mi görmüşler? Yasa dışı bir şeyler mi görmüşler de şimdi böyle bir uygulama içine giriyorlar? Yani ülkem adına, insanım adına rahatsız oluyorum. Artık bu kavganın bitmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bunun ülkeye zararı var, millete zararı var. Diyelim ki iki gazeteci, birisi iktidarı yeren yazı yazdığında tutuklanabiliyor. Ama diğer taraftan başka bir gazeteci muhalefete ana avrat sövse de, olmadık iftirayı atsa da ona hiçbir şey olmuyor.